Sabah kahve.
Eyvallah sağ ol Sami ya.
Afiyet olsun Fehmi abi.
Sami ya, ben şimdi bizim Rukiye'ye bir tane hediye bulaşık makinesi alacağım ya.
Aa! O Seyfi'nin geçen o kuponla aldığı makineden.
Evet, aynen ondan alacağım. Ya senin bir beyaz eşyacı tanıdığın vardı. Onun telefonu var mı sende? Bir arasak.
Vay be. <laughs> Ya acayip bir şey. Bulaşık makinesi denen şey yaptılar ya. Vallahi acayip güzel. Bu teknoloji nereye gidiyor Fehmi abi?
Vallahi Sami bilmiyorum nereye gittin ama ben zaten şu anda geldiği noktayla ilgiliyim ya.
Gün gelecek, bulaşık makinesi kalmayacak.
Almayacak mı? Neden? Tutmayacak mı?
Tutacak, her evde olacak ama sonra yok olacak.
Aa, ne yok oluyor ya?
Bulaşık diye bir şey kalmayacak da ondan.
Ha. O zaman almana da gerek yok. Pahalıdır şimdi o.
Yok ya alacağım Allah Allah. Ben taktım kafaya bir kere ya. Alacağım ya. Koyacağım eve. Ne var? Allah Allah.
Ha. Yoksa sen Seyfi'yi mi kıskandın?
Ya Sami sen de o beyaz eşyacının telefonu var mı yok mu onu söyle ya.
Var.
E tamam.
Var, hemen veriyorum. Telefonu defterde dur. Hemen veriyorum.
Evet. Tamam. O zaman siz ayırın. Tamam senetlerde yaparız bu işi bitiririz. Hadi görüşmek üzere sağ ol. Tamam ya adamların elinde iki tane bulaşık makinesi varmış. Şimdi gideceğim onlardan bir tanesini alacağım ya.
Acayip şanslısı.
Tabii tabii.
Japon malı. Japonsa hemen al.
Tabii abi zaten Japon yaptı mı Japon'unkini alacaksın ya.
Evet. Çünkü Japonlar iyi yapıyor bu işi. Bunlar güzel. Gerçi bunların boyları bu kadar ama kafaları maşallah zehir gibi.
Sen Japon'u bana mı anlatıyorsun ya? Aa, aa, aa. Ben Japon uzmanıyım ya.
Aa!
Tabii. Ben çok acayip inceliyorum adamları. Japonlar çok çalışkan adamlar bir kere ya. Bir de mesela sabahleyin işe gidiyorlar. İlk önce ne yapıyorlar?
Ne yapıyorlar?
İşte hiçbir şey yapmadan önce spor yapmaya başlıyorlar.
Aa!
Spor yapınca ne yapıyor?
Ne yapıyor?
Ne oluyor? Adam spor yapıyor. Ne oluyor? Haybe mi yapıyor? Yok, hayır. Beyne kan gidiyor. Kanlar hareketleniyor. Beyne kan gidiyor. Tabii zihin açılıyor. Zihin açılıyor. Pardon. Zihin açılıyor. Ondan sonra icatlar yapmaya başlıyor. Hep olumlu icatlar yapıyor ya. Japonlar çok acayip. Bakma. Onlarda boy kısa. Fakat acayip icatlar var. Demek neymiş?
Neymiş?
Boyun kısalığı uzunluğu önemli değil. Önemli olan spormuş. Güzel ya. Çok güzel bağladım yani.
Evet. Aa! Ya ben bayılıyorum. Anlamıyorum ama acayip bayılıyorum şeylerine.
Ne? Ha.